Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Yanlış duymadınız. Ben birkaç tane oyun sildim. üç tane oyun yaptım. Buraya da buraya da üç tane. Buraya da gerekliler yaptım. Burada barkod okutma yaptım da dün bir tane barkod okutuyordum. O barkodu şey yapmıştım da neyse siz onu boş verin. Ondan sonra e, arkadaşlar ben size dün bir kod vermiştim. İşte o koddan da efsane star deneyebilirsiniz. Bu arada onun zamanı geçmiş ama bir tane de rozet var. Şu anki konumuz o değil ama o rozeti de göstermek istiyorum. Onur Bilge kanalından çok iyi. Onur Bilge kanalı. Durun şuraya Onur Bilge yazalım. Onur Bilge. Ha, burada. Hemen göstereyim. Bulabilirsem. Ee, bu değil. Aha, iki link. İşte burada bir tane de rozet var. O rozeti ben dün aldım. Ben dün aldım o rozeti. Göstereyim hemen ben de onun linkini. Ben dün aldım. Büyüteyim ve videoyu durdurayım. Arkadaşlar siz de şuradan hemencecik yapabilirsiniz. Ben birazcık bekleyeyim. Siz de yapın. Bana şu rozeti verdi. Herkes de şu rozeti veriyor. O rozetin bir şey böyle bir oynanışı yok ama yani bir animasyonu yok ama ileride gel gelebilir. Bak onu bir kere dedi. Siz de bu barkodu okutabilirsiniz. Şuradaki barkodu da okutabilirsiniz. O barkod bende işe yaramadı ama belki zamanı geçmiştir. Allah. Allah. Hadi. Nerede bu? Ha. Dur. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın bu videoyu iki sekiz gün önce yapmış galiba, zamanı geçti. İsterseniz sizlerle beraber denemek istiyorum. Yani rastgele star hediyesi bağışı. İsterseniz arkadaşlar ben sizlerle beraber deneyim. O barkod şeyini ben sildim mi? Aa, silmişim. Ben hemen onu yapacağım ve göreceğiz. Barkod okutma. Barkod okutma. Evet. O yüzden dururken arkadaşlar ben de bilgisayarımı alayım. Bilgisayarımdan bakarak okutacağım. Allah. Bilgisayarımı şu anda aldım. Benim çok hızlı evet. on yedi ya. Aslında on yedi değil. Elimi şıklattığım an yükselecek dedim. Elimi şıklatmadan önce Neyse. Arkadaşlar bu video hmm, bilemedim ya. P U B G'ye vaktimiz kalır mı kalmaz mı? Hatta ve hatta P U B G'yi öbür video yapalım bence. Öbür video olsun. Öbür videoya yapalım onu. Bu arada zaman geçmiş de olabilir. Uygulama yalnızca bu sefer diyeceğim çünkü sadece bir kere kullanacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle şey. Hmm. Bu barkod okutma uygulamasını yükleyip de yapabilirsiniz. Veya bazı telefonlarda arkadaşlar şey oluyor. Bu arada bilgisayarımda şöyle şifresini yapayım. On Onu söyledim ya. Neyse arkadaşlar siz de görün diye ben şöyle bir yap yapıyorum. Durun kamerayı bitireceğim. Evet gördüğünüz gibi hemen. Bu arada bende fare yok. Faresiz de bence daha güzel. Hemencecik yapıyorum. YouTube'ya gir kankim. Sayfa yüklensin mi? Hayır. Şunu da sil. Sil şunu da. Alta doğru bir gitmek istiyorum. Bu değil, bu değil, bu değil. Hatta ve hatta şuradan Onur Bilge'nin hemen kanalına girebiliriz. Şuradaki videosuna tıklayalım. Oradan da hemencecik buraya girelim. Buradan da alta gidelim. Hah. Hayır hayır, Onur Bilge, Onur Bilge. Onur Bilge'yi istiyorum ben. Evet. Arkadaşlar. Hemencecik deniyorum sizlerle beraber. Onur Bilge'yi buraya yazdım. Sonra ben buradan kanki alta doğru gitmek istiyorum. Git git. Gitsene birazcık daha. Ha yok, dur dur dur. Videolar.
Ahmet arkada.
Videolardan hemen yapayım. Evet arkadaşlar. Hemen ben o linki denemek istiyorum. Onur Bilge deniyor, biz de bir deneyelim dedim.
Evet burada. Büyüteyim şunu da. Hemen okutsun. Hemen okudu. Tarayıcı aç. Evet. Arkadaşlar okuttuğunuzda karşınıza böyle bir şey çıkar. Ödülü ala basıyorsunuz. İnşallah zamanı geçmemiştir. Ben hemen ödülü alacağım. Bu arada oynayamayacağız P U B G Mobile. Allah Allah Allah. Ödülü ala basıyoruz ama karşımıza alınamadı, ödülün süresi dolmuş. Şunu acaba yazarsak ne olur diye düşünüyorum. Yani bir, bir yere yazarsak ne olur diye düşünüyorum. Ödülü alırken hata oluştu. Alamadı, ödülün süresi dolmuş. Arkadaşlar ben hemen bunu yazıp geleceğim. Derken neyse ba- bazılarınız onu deneyebilir. Ben denemedim. Bu arada Mega Kumbara'yı kasıyoruz. Hadi Brawl Stars'a girmişken bir el oynayalım. Sonra da artık bırakırız. Hatta ve hatta Mega Kumbara oynamayalım ya. Ya da neyse hadi Mega Kumbara oynayalım. Akşam bir el oynayacağız. Zaten bugün birazcık fazla videomuz olabilir. Ama az da videomuz olabilir, bilmiyorum. Sonucuma ben buradan hemen Artı'yı seçeceğim. Artı'yı. Artı ile oynamak istiyorum. Da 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 savaş başlıyor. Arkadaşlar şu anda bilgisayarı kapatıyorum. Tamam kapattım, kapattığımdan başladı.
Tamamen kapattın mı?
Evet. Evet arkadaşlar hemen piu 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 yapıyorum. Bence Grey karakteri hani sıkınca piu diye ses çıkıyor ya. Bence R T'de de piu diye ses çıkmalı. Ya da ikisinden birinde çıkmalı öyle bir ses. Bilmiyorum. Allah Allah, ben de hiçbir şey bilmiyorum. Allah. Efendim. E, anne bekle bekle. Bekle.
Anne bir dahakine sepeti o da kalsa.
Evet arkadaşlar. Hemen özel gücümü bastım onlar görmeden. Hemen çiçek yandan yandan gidiyorum ama. İyi vuracak da az kalsın. Allah.
Hayır hayır. Hayır. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Esmiyor büyük ressam, bak ressam. Çözemedim vallahi çok enteresan. Yalvarıyorum olmasaydı. Keşke bu oyun donmasaydı. Bir kere de tek hesaplaşma oynamak istiyorum. Hatta ve hatta oynayacağım. Yeni görev şimdi mi geldi? Evet şimdi gelecek. Günlük hediyem yok ki benim aklımda hediye yok. Günlük hediyem yok benim. Günlük hediyem yok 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 benim. Günlük hediyem yok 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 yok. Yok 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 yok. Benim. Akşam ben ne diyorum ya? Uy. Anne anne anne. Efendim. Ay basamadım. Hedef yokmuş. Hadi gol mü? Gol değilmiş. Bana buradan özel gücümü açacağım. Evet, hemen aksesuarımızı kullanalım. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Rosa geldi, evet öldüm. Uy. Ne Mais mi? Mais mi? Ne? O, o kişi olmadı. Mais'e çok benziyor. Mais mi ne? Üf, neyse boş ver. Aa, aa, vallahi çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Gezmiyor büyük resam bak büyük ressam. Arkadaşlar elimiz birazcık uzun sürdü. Bu arada bugün P U B G Mobile videosu gelebilir. Hem de ve hem de arkadaşımla birlikte de gelebilir. Yani o kadar yüksek bir şans var. Allah. Hayır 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 hayır. Oh, ah tamam.
Evet arkadaşlar. Onur ya. Arkadaşlar dükkana Onur yazınca çok iyi şeyler çıkıyor diyorlar. Bakalım. Arkadaşlar dükkana hani şu Arkadaşlar hani şu dükkanda en son kısmında altınlar. Efendim?
YouTube'a video atıyormuş. Sen gel, baban seni çağırıyor.
Anne vallahi bir dakika kaldı.
Baban telefonda bekliyor.
Evet arkadaşlar efsane sitesini hemen açıyorum.
Her gün sabah oynadığı oyunların videosunu atıyor. Herkesin görebileceği. O yüzden YouTube'a Ahmet Kemal Altıntaş yazsan bulursun.
Akşam.